Abi sana hemen sade bir kahve söylüyorum.
Nuri abi, biz hizmet etmek istiyoruz. Bırak artık şu dünyayı da tek başına omuzlamayı. Hem sen demez miydin? Yükü sahibine teslim edip yeniden yüklemeli diye. Kendine daha fazla hor davranma ne olursun. Sen bizim abimizsin. Biz kime yaslanacağız? Sana yaslanacağız abi. Sana. Çünkü sen bizim dağımızsın.
Dağ başından da duman eksik olmaz ki abi. Dumanların arasına gizlenme artık.
Bütün gece o dumanların arasında boğuştum durdum. Cayır cayır yanıyordu. Elim kolum bağlıydı sanki. Yanıyorum diye bağırıyordu her bir dalı. Yaprağı. Yalnız artışı. Onca hatırayı siper etmiş kendini. Ateşe karşı koymak için karaya, dumana boğulmuş bir halde imdat diye bağırıyordu. Sonra yalnızlığına sığındı. Cayır cayır yanan ateşe teslim oldu. O bizim kimliğimiz Rasim. O yanan, yakılan, Alevi değil, Sünni değil, bizim kimliğimiz. Kimliğimizi yok ediyorlar baylar. Anlamıyor musunuz?
Eylemin o önder çocuğu büyür. Evrenin sebebi en son ellerde. Alnında sürekli secde gülleri, sevgi donanması denizlerinde. Yağmur olsun diye saçar göklere elinde biriken dualarını. Ve nur yatağında kılıçla bekler sonsuza açılan hicret aşkına. Bilge anahtarı, has neslin kökü, Zülfikar, çağlardan çağlara nehir. Toprağın babası kucakta uyur. İki güzel, iki kumru, iki er. Kıyanın sebebi nice olur bilmem. Dinmeyen bir hüzün, bir kandır sızar.